Merhabalar, beraber örelim mi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kız bebekleri için gayet şık, gösterişli, e, boncuklu bir bebek yeleği anlatmaya çalışacağım. E, umarım sizler de beğenirsiniz ve birlikte bu yeleği öreriz. Yeleğimiz bir bir buçuk yaşa e, rahatlıkla olabilecek ölçüde. Yeleğe yaka kısmından başladım. Tığ ile ördüm. Şu şekilde arttırmalar yaparak kol kısmına kadar geldim. Kol kısmında e, ayırdıktan sonra gövde kısmını ördüm. Şu şekilde örümcekle beraber gövde kısmını ördükten sonra yaka kısmına bu şekilde tasarladım, ördüm yani yaka kısmını. Daha sonrasında şöyle bir detay geçtim ve e, değişik bir hava kattığını düşünüyorum yeleğe. Çok güzel göründü. Umarım sizler de beğenirsiniz. E, yeleği ben iki numaralı tığ kullandım. Lif ipiyle ördüm bunu. Sizler bebeğini de kullanabilirsiniz. Lif ipiyle örmemin sebebi şuradaki e, örümcekteki görüntünün daha güzel olduğunu düşündüğüm için lif ipi kullandım. E, boncuklarımız inci boncuk. Sizler e, renkli boncuklar da kullanabilirsiniz. Ben bugün sizlere e, pembe cam boncukla anlatacağım. İsterseniz e, boncuklarınızı bu aşamada da e, dizebilirsiniz ipinize. İsterseniz daha sonra da dizebilirsiniz. Bu aşamada e, boncuklarınızı dizdiğinizde şuraya gelene kadar sürekli böyle çeke, e, çekiyorsunuz aşağıya boncukları. Bu sefer ipte incelme oluyor ve e, hoş bir görüntü olmuyor. O yüzden e, daha sonra da ekleyebilirsiniz ama e, ipi kesmek istemiyorsanız tabii ki de e, başta e, boncuklarınızı dizebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben daha sonra e, dizmeyi tercih ediyorum. Yeleğimize başlıyoruz. doksan beş tane zincir çekerek yeleğimize başlayalım. Şu şekilde zincirlerimizi çekiyoruz. doksan beş adet zincirimi e, çektim. Şimdi burada telimi alıyorum. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincirimin içine şu şekilde batıyorum. altıncı zincirimin içine telli olarak batıp bir, iki de çıkıyorum. iki tane zincir çekiyorum, tel alıyorum. bir, iki, üçüncünün içerisine şu şekilde batıyorum.
bir, iki de çıkıyorum. Tekrardan tel alıyorum. bir, iki, üçüncünün içerisine telli olarak batıyorum. iki zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncü zincirimin içerisine batıyorum. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız. iki zincir çekiyorum. Tel alıyorum. bir, iki, üçüncü zincirimin içerisine batıp bir, iki de çıkıyorum. Tekrardan iki zincir çekiyorum. Tel alıp üçüncü zincirimin içerisine batıyorum. Tel alıp bir, iki de çıkıyorum. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız. Toplamda otuz sekiz adet kutucuğumuz olacak. Şu kutucuklar otuz sekiz adet olacak. Sırayı tamamlayalım. Şu şekilde otuz sekiz tane kutucuğumu yaptım. Şimdi geri dönüşte iki tane zincir çektim. Tel alıyorum. Şuradaki boşluğa bir, iki. Tekrardan boşluğa bir, iki. iki tane trabzan yaptım. Tel alıyorum. Şuradaki direğin üstüne hemen batıyorum. Tekrardan iki de çıkıyorum. Tel alıyorum. Şuradaki boşluğa şu şekilde iki de çıkarak trabzan yapıyorum. Burayı yedi tane doldurmuş olacağız. Şimdi direğin hemen üstüne batıyorum. iki de çıkıyorum. Başta çektiğimiz iki tane zinciri de sayıyoruz. Onunla beraber yedi tane buraya doldurmuş oluyoruz. iki, dört, altı, yedi tane doldurmuş olduk. Şimdi bir, iki tane zincir çektim. Tel aldım. Tam şuradaki direğin üstüne batıyorum. iki de çıkıyorum. Burayı tekrardan buradaki boşluğu şu şekilde iki kere dolduruyorum telli olarak. Yani yedi tane olacak buradaki dolgular. iki, dört tane, beş, altı ve yedi. Yani şuradaki yedi tane yapmış olduğumuz yedi tane dolgu şuradaki önden aşağıya olan bandımız için. Şurayı da sabitledim ayağa kalkmasın diye tam olarak orayı size gösteremedim. Şuradan göstereyim. Şimdi burada yedi tane dolduracağız. İlk sırada bir tane boşluk bırakacağız. yedi tane dolduracağız. Bir tane boşluk bırakacağız. Bu sıramız bu şekilde. Diğer sırada arttırmaya başlayacağız.
Tekrardan sizlere göstereyim. İki tane zincir çekiyorum. Telimi alıyorum. Direğin üstündeki, e, direğin üstündeki boşluğa batıyorum ve iki de bu şekilde telimi çıkartıyorum. Şimdi burayadaki boşluğa iki tane trabzan yapıyorum. Tekrardan tel alıyorum. Buradaki direğin üstüne hemen batıyorum. Hemen yanındaki boşluğa iki tane trabzanla doldurdum. Direğin üstüne batıyorum. İki tane zincir çekip hemen şuradaki direğin üstüne batıyorum. Yani iki tane boşluğu dolduruyoruz. Bir tane atlıyoruz. Dolgularımız yedi tane, yedi tane, yedi tane dolduruyoruz. Bir atlıyoruz. yedi tane dolduruyoruz. İki boşluğun üzerini bir tane atlıyoruz. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Birinci sıramı tamamladım. Toplamda on üç tane kutucuğum oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane dolgu olarak kutucuğum oldu. Bunların yedi tanesi ön bantları için, yani şu bantlar için. Bunlar sabit aşağıya inecek. Bunlarda arttırma yapmayacağız. Ama diğer geri kalan şu kısımda arttırma yapacağız. Şimdi burada e, ikinci sıramıza ikinci sıramızı yapacağız. İki tane zincir çekiyorum, tel alıyorum. E, şurada birinci e, zincir çektiğimin dibine değil de hemen yanındaki ikinciye batıyorum. Şu şekilde tel alıyorum. Tekrardan trabzanın tepesine batıyorum. bir, iki. Tel alıyorum. Trabzanın tepesine batıyorum. bir, iki de çıkıyorum. Buradaki yedi tane trabzanı bu şekilde dolduruyoruz üstünü. Bunlar ön bantlarımız. Sağda ve solda sabit ön bantlarımız. yedi tane trabzanı yaptım. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. Bütün aralara iki zincir çekeceğiz. Tel alıyorum. Hemen şuradaki boşluğa, tepesine değil hemen boşluğa şu şekilde bir tane trabzan yapıyorum. İlk arttırmamızı yapmış olduk. Tel alıyorum. Hemen yanındaki trabzanın tepesine batarak dolduruyorum orayı. Tekrardan tel alıyorum. Trabzanın tepesine batıyorum. Burada sekiz tane trabzanımız oluyor. Tel alıyorum. Trabzanın tepesine batıyorum. bir, iki de çıkıyorum.
Tekrardan burada iki tane zincir çekiyorum. Tel alıyorum. Hemen şuradaki boşluğa batıyorum. iki de çıkıyorum. Tekrardan yandaki trabzanların tepesine batarak buraları dolduruyoruz. Yani e, alt sırada yedi tane trabzan yapmıştık. Şimdi sekiz tane olarak e, sıramızı tamamlıyoruz. sekiz tane trabzan yapıyoruz. iki tane zincir çekerek e, boşlukları yapıyoruz. Şu anda sekizinci trabzanımı yaptım. iki tane zincir çektim. Tekrar şuradaki boşluğa bu şekilde arttırmamız. Bu sırayı kenar bandına gelene kadar, şuradaki yedi taneye gelene kadar bu şekilde örelim. Burada kenar bandımıza geldik. iki tane zincir çekiyorum. Hemen şuradaki trabzanın tepesine batıyoruz. Bu kenarlarda arttırma yapmıyorduk. üç tane trabzanımı yapıyorum. Burada düğme yeri açacağız. Şu şekilde üç tane trabzanımı yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Bir tane trabzanı atlayıp hemen yanındaki trabzanın tepesine, tekrardan göstereyim isterseniz. üç tane trabzanımı yaptım. Bir tane e, zincir çekiyorum. Telimi alıyorum. Alttaki trabzan, bir tane trabzanı atlayıp ikinci trabzanın tepesine batıyorum. bir, iki de çıkıyorum. Tekrardan tel alıyorum. Trabzanın tepesine batıyorum. Tekrardan tel alıyorum. Alttaki üç tane örmüş olduğumuz zincirin üzerine batıyorum. bir, iki de çıkıyorum. Bu şekilde düğme yerimizi açmış olduk. iki tane, üç tane zincirimi çektim. Tel alıyorum. Birinci e, boş birinci trabzanın tepesine değil, ikincinin tepesine batıyorum. Burada çekmiş olduğumuz zinciri de sayarak yedi tane trabzan yapıyoruz. yedi tane trabzanımı yaptım. iki tane zincir çekiyorum. Tel alıyorum. Boşluğa batıyorum. Burada da arttırmamızı yapıyoruz. Her sırada arttırmamızı yapıyoruz. Şimdi buradaki dokuz tane dolgumuz oluyor. Bir alt sırada sekizdi. Şimdi dokuz tane oluyor arttırmamızla beraber. Bu şekilde örüyoruz. İstediğimiz boyuta ulaşana kadar. Tekrardan iki tane zincir çektim.
bir, iki tel aldım. Boşluğa batıyorum. Bu arttırmamız burada trabzanların tepesine batarak dolgularımızı yapıyoruz. Ee, burada sizlere şu şekilde göstereyim. Arttırmalarımız her sırada vardı. Sadece kenar bantlarımızı arttırmıyorduk. Onlar sabit olarak iniyordu. Düğme yerlerimizi ben iki, dört, altı, yedi, sekizinci. sekizinci sırada düğme yerimizi açmışım. Aralarına sekiz sıra koymuşum. Dolgu olarak da e, sıra olarak iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç sıra yapmışım. Yani kaç tane dolgu olmuş? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on dokuz tane arttırma olmuş her bir dilimde. Şunları dilim olarak söyleyeyim. Her bir dilimde on dokuz tane e, arttırma yapana kadar örmüşüm. Sizler de bu şekilde örebilirsiniz. İstediğiniz boyuta e, gelene kadar. Daha küçük yapmak isterseniz iki tane yap, e, yapmayaca, e, yapmayabilirsiniz. E, daha büyük olmasını istiyorsanız iki tane daha, yani iki iki daha arttırabilirsiniz. Bu şekilde arttırmaları yaparak e, kol kısmına kadar örelim. Umarım anlaşılmıştır buraya kadar. E, gayet net anlattığımı düşünüyorum. Şimdi e, istediğimiz boyuta gelene kadar örelim. Robamızı e, on üç sıra trabzan sırası olarak ördüm. Bir dilimin en sonki sırasında on dokuz tane trabzan olarak yaptım. Yani bir dilimin en sonki sırasında on dokuz tane trabzan var. Bu şekilde e, robayı bitirdim ben. Eğer ki daha büyük yapmak istiyorsanız iki sıra daha örebilirsiniz. Şu şekilde robamız. Şimdi e, şuradaki kol ayrımını yapacağız ama ilk önce bir sıra şu incili e, örümcek yapacağız. Bir sıra, ondan sonra kol ayrımını yapacağız. Ben bu aşamada boncuklarımı ekledim. Eğer ki sizler de boncuklarını eklemediyseniz bu aşamada boncuklarınızı ekleyebilirsiniz. Ee, videomun e, geri kalanını ikinci bölümünde anlatacağım sizlere. Beden yapılışını ikinci bölümünde e, sizlere anlatmayı e, planlıyorum. Yapan arkadaşlara kolay gelsin.